Herkese merhaba, ben Şenol. Outer Wilds'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Gezegenden çıktım, direkt Ay'a kondum ki bir önceki bölümde bahsetmiştik zaten. Bir tık böyle kayık bir şekilde görevi yapmıştık. İlk başta buradaki yıkıntıları bulmamız lazım. Biz onun yerine neyi bulduğumuzu da hatırlamıyorum. Ne yapıyor oğlum bu? Oksijen tank refill. Aa, burada oksijen var. Nasıl oluyor? Sen kimsin? Esker. Selamünaleyküm müdür. Ben burada ruin arıyorum ama sen buralarda bir şey yapılmıyor. Konuşalım bakalım. Oh, hey, it's you. Evet benim. Ground Control didn't tell me you were launching. Gezegendekiler söylememiş senin geleceğini. Uzun zamandır görünmüyordun. <laughs> Galiba seni hiç görmedim falan diye geyik yapıyor. Diğerlerine söyleme. Niye söylemiyorum ya? Herif baya baya takılıyor burada ha. Biz adama söylüyoruz diğerlerine söyleme diye. Niyeyse artık. <laughs> Tamam, saygılar. Saygılar canım. Önemli durum. Talk you later. Bunda herhangi bir şey yok. Tamamen burada boş konuşan dayı. Herhangi bir şeyimiz var mı burada? Oturma falan yok mu? Abi bana ruins lazım. Ben burası diye şey ettirdim ama ne bileyim. Mekanda olunca burada. Öyle bir umutlar içerisine girdim. Identify signal. Ne diyorsun ya? O zaman şey yapalım. Olmadı. Tamam, boş ver. Vazgeçtim. Ne oldu lan? Allah. Hayır. Buna gittik işte abi. Bir anda uza uçuyordum ha. Buna girdik abi. Bu değil mi bizim girdiğimiz? Galiba ya. Tabi tabi. Buna bakmıştık. Bununla alakalı bir durumumuz yok. Signal scope. Bunlara baktık. D elli bir falan. Evet. Evet. Bunlara baktık. Y'ye bastığın zaman da sinyal şeyini çıkarttık buradan falan filan. Bunlarla alakalı bir durumumuz yok. Bizim burada şeyi bulmamız lazım şu anda. Ruins'i. Adamın evi de bu tarafta. Bizim base orada. Şöyle gideyim bakayım. Bunun yanına konmuştuk zaten biz. Anam çarpılıyormuş lan. Çarpılıyor mu acaba diye soracaktım kendi kendime. Ee, Bu. E, sinyalle falan bunu şey yapmaya gerek yok herhalde ya. Yani sinyallik bir durumumuz yok. Ruins değil zaten ya bize. Bu Crash ship. Çuçucu. Kimse yok burada. Gezegen çevresinde şeyle mi dönsek ya? Aha. Bunu da görmüştüm aslında. Yok. Aa, bunu görmedim. Bu yeni. Evet, bu benim için de yeni. Şükür sonunda bir şey buldum. Nereye sokarsam ne oluyor? Allah'ım. Oğlum doğru düzgün göremiyorum bile. Oy. Hayır hayır, dur burada dur, tamam. Dur oğlum orada, boş ver, gelme peşime. Neye götürmemiz gerekiyor acaba? Aşağıya bir bakayım. Yani bir tanesine sokacaksın ki ona göre şekil alacak. O ne lan? Ben çıkartmıyorum bunu. Translate. Allah'ım ya. Eye Signal Locator. Ne yapacağız, bunların hepsini aynı noktaya mı çekeceğim? Aim Translator. Allah Allah. Gidiyorsun böyle çözüyor musun yani description? <laughs> Hocam ne anlatıyorsun? Neyin tribi o ya? Var mı başka bir şey burada? Yok. E I was upstairs testing the eye signal locator. Göz sinyali bulucuyu yukarıda test ediyordum. Ee, duyabilir ve takip edil edebilir güneşin sinyallerini. Giant Deep ve Brittle Hollow işte gezegenlerinin sinyallerini takip edebilirmiş. Tebrik ediyorum onu. Başarının devamını diliyorum da. Onlara mı şey etti? Allah. Ya burada bir şey çıkmadı. <laughs> Ne attım oraya ya? Aha. Okay. Wow. Oh. I see this ruin in other travels. Bayağı ruins'i bulmuşuz abi bu sefer garanti yani. Ee, başka traveler'ların işte gezicilerin resimlerini de görmüştüm falan diyor. Ama kendi başıma görmemiştim. Gerçekten eskiymiş değil mi? Hayatımdaki en muhteşem gün falan falan.
<clears throat> Locator. Ya mutluluğunu falan filan anlatıyor. I'm not sure. Emin değilim. I also able to translate something about the South Pole. Güney kutbundaki bir şey tarafından, ha, Brittle Hollow'da. Brittle Hollow, ha, gezegenlerin adını da öğrenmek lazım. Brittle Hollow'un güney e, kutbundaki bir şeyin çevresinde başarılı olabilirim. Oraya uçup gideceğimiz yeri zaten görev gösterecek. Oraya gitmemizi istiyor büyük ihtimalle. Orada da buna benzer herhalde çevrilmesi gereken bir şey varmış. Bu ne lan? Yap. Bunu da oraya falan mı koyacağız acaba? Eee. Where should this new, more sophisticated locator to be built? Maybe need to larger than this. Ya bundan daha büyük bir e, sinyal bulucuya ihtiyacımız olabilir. Nerede üretiriz falan filan diye. Her biri tek tek yazı yazıyor abi bunların. Çeviriyoruz bunları. Buradaki eski bir ulusun konuşmalarını mı çevirdik? Bu mudur yani? Quantum Moon Locator. O neymiş lan? Ee, Ember Twin'de et, mahsur kaldık. Quantum Moon Locator da oradaymış. Neyse artık. Ama ısı güneşin yaptığı inşasını bayağı zorlaştırdı. Orada inşa etmenizi tavsiye etmem diyor. Tamam, zaten görevin kendisi bize şeytir. Ship log update. Teşekkürler canım. Buralarda falan başka bir halt. Three detected oxygen tank. Vay yalnız. Şunu bir kaldır da şuralarda falan bir şey var mı? Yok. O zaman gezegen olarak şeyin tipi neydi ki? Ona doğru alsak da yerini gösteriyor galiba ya. Ona göre dönüyor bak burası. Veyahut çevresindekiler dönüyor. Neredeydi? Şuradaydı. İstediğine sokabiliyorsun buradan. Ona göre dönüyor. Tabii hangisine sokmamız gerektiği hakkında en ufak fikrim yok. Kaç tane var burada zaten? Dört tane.
Çemberler aynı noktaya getiriyor değil mi hep? Evet. Her türlü aynı noktaya getiriyor ama atıyorum o gezegen buraya geldiği zaman böyle bir şey falan mı oluyor acaba? Mantığını çözemedim bunu şimdilik. Yazıların hepsini uzun uzun okumak gerekebilir. Ne yapıyorsun oğlum? Karar ver lan, ne tarafa gideceksin? Bulamıyor. Gezegen kayıp mı oldu kardeşim? Lan şeyin de diğer tarafında ya. Bizim gemide. Uçarız direkt. Yavaş yavaş yavaş. Gezegenlere yaklaşırken bak şu ilgimi çekti. Allah. Gezegene yaklaşırken şu ilgimi çekti şimdi. Gösterir büyük ihtimalle nereye gideceğimizi. I Signal Locator. Oy, biz arada bayağı bir şey atlamışız. Bu tamamen şey random. Lan oğlum. Esker is growing a crop of trees at their camp. Elemanı bulduk ya, ondan bahsediyor. Ağaç büyütüyor kendi kampında diyor. Ve oldukça iyi durumda. <laughs> Ve tahmin ediyorum çok uzun zamandır yalnız başına kalmış burada. Ne güzel. Neyse. Bizim şimdi buna mı gitmemiz gerekiyor? View the rumor entry. Güney Kutbu'nda bir şey keşfediyorlarmış. Tamam, keşfedelim. Biz de keşfedelim. Ee, gezegenlere bakabilir miyim? Map. Bundan bahsediyorum değil mi? Britolo, Güney Kutbu. Aynen. Çık abicim. Bu arada şunu da dolduralım da. Britolo. Bu niye yanına konmadıysam artık. Buna yakın olması lazım. Allah. Oğlum çok acayip. Onun için kontrolörle oyna diyorlar ya bunu. Sen değil ya. O da değil. Kitlemeyi bırak abi. Adı üstünde yazması gerekmiyor mu direkt? Bizim gezegen de o. Şöyle baktığım zaman. Aha da Britolo işte. Geliyorum. Bak şimdi. Görüyor musunuz? Aşağı ve sola bas ki diyor.
Bak yukarı ok var mesela. Yukarı basıyorum. Dengeliyorum. Sola basıyorum. Dengeliyorum. Şu an gittiğin yönde onunla denk geleceksin diyor. İleri doğru bas. Tam değilmiş zaten. Biraz da şöyle bakarsam daha mantıklı olur. Shift'e basıp. Bak, görüyor musun? Yardımcı oluyor yani. Yukarı bas, yukarı derken shift'e basıyorum. Sola basıyorum. Sağa basıyorum. C T R L'e basıyorum. Neyse yani yönümü ona göre ayarlıyorum. Durmak istediğim zaman da. Britolov'un Güney Kutbu'ndan bahsetti ama. Güney Kuzey neresi lan şimdi buranın? Fikrim yok. Orada bir şeyler var işte. Harbiden içi de boş yani gezegenin ha. Yavaş. Ne oluyor lan? Kötü yere mi iniyorum? Kaka yer, kötü yer. Tamam. <laughs> Ulan dedim nereye indik? Arkadaş. Identify ner e tamam işte ona indim zaten. Şuna bakacağım. Oh, burası pek hoş bir yer değil galiba. Burada bir şey var, burada bir şey var. Yukarı çıkış. Böyle yani. Merhaba. Kimse var mı? Buradan bir güç alma verme durumu var. Buradan aşağı iniyorum ben buradan. Bu ne? Untranslated Nomai Writers. Ne yapayım? Ha, çevrilemiyor da. Oh. Too close to target text. Untranslated. Bayağı çevrilemiyor. İstediğin kadar götür getir. Hiçbir alta yaramıyor galiba. Ne yapayım? Aşağıdan falan. Untranslated. Bunlar çeviremiyoruz. Ne iş? Zor çıkıyor. Uzay aracın falan patlamış olamaz değil mi? Yok. Nereye çarptı bilmiyorum. Bu ne? Yine untranslated. Abi alamıyoruzdur bunları. Şu an. Ha, buradan ağaçlar olduğu için oksijen alabiliyorum. Ne oluyor oğlum?
Oh oh. Ananınki. Hocam ufak bir problemimiz var galiba. Ne oldu? Ship. Oğlum beni nereye attın sen? Ship on üç kilometre uzakta. Allah. O kadar oksijen yeter mi ki? Kara delikler var böyle uzayda farklı farklı yerlere mi atıyor yani? Galiba. Güneşin arkasında değilsin değil mi Allah aşkına? Fuel yetmeyecek ki baba. Oksijen eyvallah da. Şöyle yapalım da bari. Şöyle şöyle yapmam lazım. Yetmez. Güneşin etrafında dönüp tekrar gelecek bu değil mi? Yapma ya. yüzde elli farkındayım. Güneşe gireyim. Olmaz mı? Şöyle düzeltebilirsem. Ve kurtardık lan galiba. Şöyle bir salalım bakalım. Az ileri bassam. Olmaz o iş. Biraz aşağı. Daha çünkü şeyin oraya da gideceğim için geminin oraya. Gezegenin sol üst kısmı iyidir. Kurtaracağım galiba. O gelen arkadaş bana doğru mu geliyor o? Bana mı dedin? Ah! Ah! Lan yine mi kara delik? Yapma be. Aa, kurtardım lan kara delikten. Tam değil. Babayı kurtaracağım. Kurtaramayacaksın ki. Taşak mı geçiyorsun oğlum? Salın beni ya. Aha burası ışınlar mı?
Oy. Çal hocam çal. Vallahi çal ya. Fuel mu doldurma yeri var mı burada? Selamun aleyküm. Bir de bir yakıt doldurma falan varsa şurada bir yerde sevabına. Ha. <laughs> Harbiden var. Ne yaptın müdür? Nasıl gidiyor? Oh, you launcher. That's great. Great job. Ya kardeşim. Canım güzel kardeşim. Ah, uzun zamandır birilerini görmüyormuş. Bright Hollow'da. <laughs> Tamam. Çok tarih geçti vesaire vesaire. And aliens race lived in this solar system long before our space even existed. Even mı? Ya bizim uzayımız daha oluşmadan burada uzaylılar yaşıyordu gibi saçmalık da şey olarak herhalde yani uzay çıkma muhabbeti. Çok önceden yaşıyormuş burada birileri yani. Evet, ben de çok şaşırdım. İlginç yer. Bir tane delik var ortada böyle diye çekiyor seni. Anasının harekesini on beş kilometre öteye fırlatıyor. Daha kötüye de fırlatabilirdi. Where should I explore here? Oh wow. Where shouldn't you explore? Ya elemanlar buranın şey gibi. Tur rehberi geliyorsun, nereyi keşfedeyim? Nereyi keşfetmemelisin ki? Black hole actually. Kara delik oldukça iyi diyor. Hanging City diye bir şey varmış. Southern Observatory. Tahmin ediyorum diğerinde de aynı şeyi sormam lazımdı. Where are you, what are you doing here? Bana ne kardeşim, ne yapıyorsa yapıyor. What are you doing here? What are you? Burada binamsı bir şeyler var. Benim uzay gemisi nerede? Ship ship I coming I... Ananınki tam gezegenin diğer tarafında. Bak şurada portal gibi şeyler var. Onlar ne acaba? Burada bir şey yok. Sinyalin peşine de gidebilirim de. Aha. Çevirebiliyor muyuz? Hayır. Ne oldu? Aa! O delikler ondan var. Gezegende bir yerden bir yere gidebil diye. Kafalar fena yine. Hocam! Ama yani yutmadı.
Niye buraya atıyorsun? Burada bir tane daha... Aa, beyaz delik var burada da. Al ulan beni. Var mı öyle bir şey? Kara delik alıp beyaz <laughs> delikten mi atıyor? Almıyor beni. Aldın beni. Hocam ben bir bok yedim galiba. <laughs> Hayırlısı be. Oyuna başladığın zaman çünkü her türlü şeyde bırakıyor seni. Kendi gezegeninde. Devam. Bakalım bu nereye gidiyor. Neyin kafasındayız ben de bilmiyorum. Öldüm mü lan? Yo. Galiba. Emin değilim. Ne oluyor? O her şeyi geri alacak. Evet, öldük. Ne acayip bir oyun ya. Abi Türkçe yaması da olsa büyük ihtimalle hele hele bakarız. Ben size diyeyim yani. Acayip bir oyun. Yani fantastik bir fantastik yani. Anlatabiliyor muyum? Fantastik bir fantastik. Bak içinden geçti, üstümüzdeki şeyi parçaladı şu anda. Hay. Neyse bence yeterli. Yeni gezegende biraz keşfettim. Acayip bir şey zaten. Kara delik. Evet, ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.